Evdeyim, müzik falan dinliyorum işte gecenin bir vaktinde. Kadehimi Boş Bırakma şarkısı çaldı. Ve dedim ki oğlum bu şarkı niye klibi yok? Klibini aradım. Ve klibin olmadığını fark ettim. Klip çekiyoruz hocam. Çekmiyoruz daha doğrusu. Kurguluyoruz. Klip kurguluyoruz. Bu ilk günümüz. Kafamda kabaca bir kurguladım. Şarkının sözlerine bakaraktan birkaç tane böyle video ne olabilir, ne, nerede ne gerekir falan gibisinden bir tane ihtiyaç listesi çıkartacağım. Bu ihtiyaç listesine göre stok video sitelerinden veyahut Ezhel'in kendi kliplerinin içerisinden falan bulabildiğimiz videolarla beraber bir klip yapmayı deneyeceğiz. Deseler de abartma. Siz de beğeniyi boş bırakmayın. Görüşürüz. Ee, videoları derlerken şunu fark ettim. Ben gerçekten zor bir işe kalkışmışım çünkü her cümlesi için galiba böyle farklı farklı sekanslar bulmam gerekiyor. Farklı farklı videolar bulmam gerekiyor. Ama bütünlük de sağlamam gerektiği için böyle kafamda şey düşünüyordum. beş altı tane klip bulurum, böyle uzun klipler ve bu kliplerden bir şeyler yaparım diye düşünüyordum ama pek de istediğim gibi olmayacak galiba. Biraz daha hareketli olan kısımlarında, kanun kısımlarını bayağı güzel bir şekilde yaptım. Şu anki halinde zaten izliyorsunuz, izlemiyorsunuzdur bu arada. Ben izleteyim bence size çünkü ben bunu kaybedebilirim. Telefonla kayıt alacağım çünkü şu an O B S'in bilgisayarımda bir tık kasma yapıyor. Şöyle izleteceğim size. Hızlandığı kısımlarda hızlandırmam gerekiyor. Şöyle göstereyim. Şu klibin beş altı tane versiyonunu buldum. Yani bayağı bir versiyonu buldum. Böyle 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 kadın olan versiyonu var falan. Aslında bütünlüğü sağlayan versiyonu bence çok mantıklıydı. Ama farklı sekanslar ve hızlandırmam gereken bölümler olduğu için nasıl bir şey yapacağım şu an ben de bilmiyorum. Saat gecenin ikisi oldu ve ben bu arkadaki resmi alıp bir şeyler yapmayı düşünmüştüm ama yine arkadaki resme ithafen bir şeyler koyacağım ama artık kafamda şöyle bir şey var. Ezhel'in bir tane Volkswagen Arena klibini indirdim. Bu klibini kullanarak bir taraftan bu hikayeyi devam ettirip bazı slow kısımlarında, verse'lerinde de hareketli kısımlarıyla beraber hareket edeceğim. Verse'lerinde kısacası burada gördüğünüz gibi biraz daha club vari böyle bir şeyler koymayı planlıyorum ve doldurucu sahneler, yani hızlı bir şekilde geçen sahneler. Ben artık yatışa geçiyorum. Yarın bakalım neler yapabileceğiz. Dediğim gibi zorlayıcı bir iş olacak gibi. Yarın bu işi bitirmek istiyorum. Umarım bitirebilirim. Dün en son ne yaptığımızı bilmiyorum ama bugün şöyle bir şey yaptım. Pexels'ın üzerinde bazı kategorilerden birkaç tane kategori seçtim. Karakterimiz genç bir şekilde barda tanıştığı bir kızla çatı katlarına falan buluşaraktan bir sahneyle başlıyoruz. Bu genç insanlar bir anda ayrılık yaşıyorlar. Nakaratlarda ayrılıkları falan işliyorum. Ardından ikinci nakarat kısmında yaşlandıkları versiyonlarıyla ve bir tane çocuklarının olduğu versiyonuyla izliyoruz. Yaşlandıkları versiyonlarında biraz daha böyle erkek karakter kendi garajını yapmış, böyle biraz daha chill ve kızıyla vakit geçiren bir karaktere bürünüyor ve orada mutlu olmaya çalışıyor. Yaşlılığında kadın da kedileriyle birlikte mutlu olmaya çalışıyor falan. Mutlu oluyor veya üzülüyor vesaire işte her neyse. Sonucunda kızın büyümüş halini falan görüyoruz. Aralarda da Ezhel'in konserlerinden birkaç sahne aldım. Onları yedirdim klibe. Güzel bir şeyler çıktı bence. Çıkıyor da. Yapmamı istediğiniz farklı şarkılar varsa bunları da alabilirim. Ben bu şarkının klibi olsaydı nasıl olurduyu merak ettiğim için bu şekilde bir şey yaptım. Sizin de merak ettiğiniz, lan klibi olsaydı nasıl olurdu, bak ben böyle böyle bir şey hayal ettim dediğiniz bir şey varsa eğer yorumlarda belirtin. Onu yapmaya çalışayım bir sonraki videoda veya farklı bir şeyler denememi istiyorsanız bu tarz kurgularla birlikte onları deneyelim bir sonraki videoda. Şu anda karakterlerin tanışma faslını verse'lere göre dağıttım. İlk verse'de karakterlerin tanışma faslıyla karşılaşıyoruz. Erkeğimizin enerjik ve hareketli gençliğini falan görüyoruz. Nakarat kısmında ayrılıklarını vesaire görüyoruz. İkinci verse kısmında da her gün her hafta masamız terasta kısmında daha çok yaşlandıkları ve birbirlerinden ayrıldıkları, ancak ilişkilerinin bir meyvesi olan çocuğun sahnelere girdiği falan. Erkeğin kadına olan özlemini işliyorum birazcık da. Son olarak Of Kadehimi Boş Bırakma kısmı içinde tüm olayların akışını ve küçük aşkın meyvesi olan kızımızı da büyütüyorum. Şu an efekt kısmını atacağım. Şu anki haliyle size göstermek için bir çıktısını alacağım ama. Belki bazı kısımlarına değişiklikler yaparım. Yine kliplerin yerlerini değiştiririm. Mantık bozulmuştur falan gibisinden. Bir sonraki partta görüşmek üzere o zaman. Aslında videoyu bitirdim sayılır. Ama karakterler olarak tam olarak birbirine yakın karakterler olmadıkları için birazcık hoşnut olmadım. Zaten bunu da birkaç arkadaşımla konuştum ve birkaç arkadaşım da dedi ki karakter seçimlerini biraz daha birbirine yakın yapabilirdin ve zaten aslında olay videonun hikayesindeydi bence. Videonun hikayesini oluşturabilmekti. Şarkının aslında oluşturmak istediğim hikayesi bundan biraz daha farklıydı ama elimizdeki artık hikaye bu olduğu için bu haliyle memnun kalacağız. Giriş yazıları çok hoş oldu. Şu anda da aklıma sizle konuşurken şey geldi. Şu an gördüğünüz gibi efektler falan eklemek mantıklı olabilir gibi geldi. Bu efektleri bir deneyeceğim şansımı. Ne konuşulabilir aklıma başka bir şey yok. Arkadaşlar su için. Videonun şu anki hali bu şekilde. İzlediniz zaten. Ben devam. An itibariyle bitirmiş bulunmaktayım. Saat on iki otuz altı. Dün bir gibi falan başlamıştım. Bir gibi falan aklıma gelmişti. Bence bir günde bitirdik sayabiliriz artık. Bunu başarılı bir challenge oldu. Her neyse, yarın da bu videonun kurgusunu halletmeye çalışırım. Farklı bir işim çıkmazsa eğer. Çünkü ara tatildeyiz diye böyle sürekli bir işlerim falan çıkıyor. Neyse, yapacak bir şey yok. Son final halinin exportunu alacağım. Birkaç kişinin fikrini almaya çalıştım. Profesyonel duruyor diyenler oldu. Ezhel'i sevmeyi kötüleyenler falan oldu. Evet, kısacası Premiere'in içerisinden olduğu kadar Lyrics video hazırladım diyebilirim. Bence güzel oldu ya, bilmiyorum. Dünkü haliyle şu anki hali arasında dağlar kadar fark var. Dün sadece kafamda çok başka bir şey vardı. Bugün bambaşka bir şey çıktı ortaya. En zorlayıcı kısım bence genel olarak bir videonun senaryosunu yazmak. Senaryosunu yazmadım tabii ama Hani videonun içerisinde hangi klipler olmalı, ne tarz videolar kullanmalıyım kısmı beni bayağı yordu. Hala bazı sırıtan klipler var gibi hissediyorum ama artık olduğu kadar yirmi dört saat challenge'a döndük çünkü bir anda. Daha fazla bu tarz klipsiz olan müziklerden, özellikle klipsiz diyorum çünkü klip olan müziğin neden hayalini kuralım ki? Bence klibi olmayan müziklerin de bir klibe ihtiyacı var bence. Prodüktörler mi artık, ben hiç bilmiyorum piyasayı. Gerçekten müzikten de anlayan bir insan. Müzik kulağımın olduğuna inanıyorum ama müzik terimleri hakkında çok da fikrim yok. O yüzden bir şey demeyeceğim. Bence güzel bir iş çıkardık ortaya. Seviyorsunuz. Videoyu bitirdik zaten dün. Ben de şu anda bir bitirdiğimiz haliyle birlikte izlemek istiyorum. Çünkü nasıl olmuş, neler yapmışız. Sizin de düşüncelerinizi yorumlar kısmında bekliyorum bu arada. Hemen videomuzu açalım. Bu kısımlarında biraz daha böyle hareketli bir şeyler girmesini istedim aslında. Benim çok içime sinen bir hikaye olmadı. Hatalı kısımlarını düzeltmek yerine belki başka bir klipte daha güzel bir şey yaparız. Çünkü bu tamamen bir deneysel bir şeydi. En azından yolculuk esnasında daha güzel bir şekilde nasıl klipler bulabileceğimizi vesaire bulduk. Mesela şu sahneler bayağı saçma geliyor bana ve daha şık yapılabilirdi. Bazı yerlerde de şu efektler falan bayağı havada kalmış, yani mantıksız. Ben onu o an görmemişim ama yani sırıttığı çok bariz bir şekilde belli yani. Bakın şimdi. Buralar gayet okey ama şurası bayağı sırıtıyor. Burası da bir nebze okey. Hikayeden kopuyoruz burada yani şu kaykay sahnesi çok güzel oturuyor evet ama hikayeden kopmuşuz ve buradaki karakterler de bayağı farklı olduğu için biraz abes kaçmış. Buradaki efekt bence bayağı iyi. Hani oturmuş ve gayet o an hype'ını veriyor gibi hissediyorum. Şu kısımda bu eli üzerini çizebilirdim ama olmadı. Bu kısımlarda yapmak istediğim şey ise böyle baştan sona hikayenin tekrardan bir özetini geçmekti aslında. Şu son nakarat kısmında tüm kısımları falan böyle geçmişe gittiğimizi hissettirmek için belki biraz daha renkleriyle siyah beyaza falan oynayabilirdim ama böyle de okey ya. Gördüğünüz gibi böyle televizyon farklı bir şey evrimleşiyormuş gibi. Ya buradaki karakter, kadın karakter, ortam, ambiyans çok iyi ama karakterler bizim videomuzun geneliyle pek de örtüşmüyor. O yüzden olmadı yani. Bence keyifli bir iş çıkardığımızı düşünüyorum. Teşekkür ederim izlediğiniz için. Destekleriniz sayesinde büyüyeceğiz. Görüşmek üzere. dört buçuk dakika oldu. Ben şimdi gideceğim, bunu bir de renderlamaya uğraşacağım.